Merhaba, bugün limon kreması tarifi vereceğim. Çok lezzetli bir tarif. Yapımı da çok kolay. Özellikle ben yazları yemeyi çok seviyorum. Çok ferahlatıcı bir tarif. 4 malzemeye ihtiyacımız var. Tereyağı, pudra eritritol, limon suyu ve limonun kabuğunun rendesi. Limonun kabuğunu rendelerken beyaz kısımlarını almamaya dikkat edin, yoksa acılaşıyor. Bir de yumurta. İlk aşamada yumurtalara ihtiyacımız yok. Hepsini karıştıracağım. Şimdi buradaki en önemli şey bunu pişirirken direkt ısıya maruz bırakmamak. O yüzden de ben bu şekilde pişiriyorum. Eğer ocağınızın sıcaklığını kontrol edebiliyorsanız çok düşük bir derecede buna gerek yok. Direkt hani bu tencerede pişirebilirsiniz. Ama ben açıkçası bizim ocakta kontrol edemiyorum. Ve en güvenilir, en garanti yol bu. Bu yol çok risksiz olduğu için ben hep böyle yapıyorum. Bir de zaten en sonunda cam kavanozda sakladığım için ekstradan yani bulaşık da çıkmıyor. Tereyağı eriyecek. Bunlar iyice karışacak. Daha sonra içine yumurtayı ekleyeceğim. Şimdi yumurtaları çırpacağım önce. İki yumurtanın hepsini kırıyorum. Diğer yumurtanın da sadece sarısını alacağım. Bunu iyice çırpacağım. İyice eriyip hepsi karıştıktan sonra bunu yumurtaya yavaş yavaş dökeceğim. Çok yavaş bir şekilde yumurta karışımına dökeceğim ve bir yandan da çırpmaya devam edeceğim. Ve şimdi tekrardan bunu bu kaba alıyorum. Ve pişirmeye devam ediyorum. Tam kremamsı bir kıvama gelene kadar bu pişecek. Arada karıştırmakta fayda var. Kıvamı hafif hafif gelmeye başlıyor, görüyorsunuz. Şu an 8 dakika oldu. Bir iki dakika sonra kapatacağım. Çünkü kıvamı gelmeye başladı. Evet, artık kapatıyorum. 10 dakika sürdü pişmesi. Şimdi buzdolabında bekleyecek. Soğuduktan sonra yemeğe hazır. Bu arada bunu cheesecake'in üstüne de koyabilirsiniz. Mesela vanilyalı bir dondurmanın üstüne de çok güzel gider. Çeşitli şeylerle kombine ederek yiyebileceğiniz gibi bu haliyle sade yemekte gayet güzel oluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.